Maçlarını.
Burada mısınız artık?
Türkiye'ye döndüm, İstanbul'da.
İstanbul'dasınız. İnşallah İzmir'e geldiğinizde şey yaparız.
İnşallah geleceğim değil mi?
Hiç kaçırmaz yani. Geleceğim. Geleceğim lafı hayal yani. Şey.
Ben o zaman forma getiririm.
İki saniyede buradayımdır.
<laughs> Ama kaleci olacak. Arzu Hoca'nın Arzu Hoca'nın şeyi seçimi seçimi kaleciye
Olsun, olsun, çok iyi olur. Ben de kaleci olmak istedim de yapmadılar.
Valla
yöneltti onu.
yani yönlendirmelerle kaleci olsun dedik. Tabii daha bakalım. Ali Hoca'nın çok katkısı var.
İstiyor musun kaleci? Ben de olacakmışım, yine yapmadılar. Çok istiyordum ben de kaleci olmayı.
Ali Başak da ileride Türkiye'nin en iyi kalecilerinden biri olarak.
Derslerini aksatmadan. Tamam mı?
Ee, orta bire başladı. Yani altı. Daha
İdare edersin. Bak öyle idare edemiyorum falan yok. Hem derslerin iyi olacak hem sporun iyi olacak. Tamam mı?